Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kilo hakkında konuşmak istiyorum. E, böyle bazı sorular geliyor. E, nasıl kilo verdin ya da ne kadar verdin, doğumdan önce sonra vesaire. Toplu bir cevap olsun istedim. Hem de birazcık e, kilo hakkında size neler yapıyorsunuz doğum sonrası, nasıl besleniyorsunuz merak ettiğim için böyle bir video çekmek istedim. Öncelikle e, doğum kilosundan başlayayım. Doğumdan önce e, tam olarak altmış dokuz buçuk kiloyla hamile kaldım ve tam olarak da seksen beş kiloyla doğum yaptım. E, seksen beş kiloyla doğuma girdim e, ve ilk üç gün hiç tartılmadım açıkçası. üç gün sonrasında da tartıya çıktığımda tamı tamına yetmiş beş kiloydum. E, küsuratı bile yoktu. yetmiş beş nokta sıfır çıktım. Tam olarak on kilo üç gün sonra gitmişti. E, zaten genellikle çoğu e, kadında bu gerçekleşiyor oluyor. Daha sonrasında o e, fazla kilolarda belli bir süre kalıyor. Genelde bu şekilde ben e, karşılaştım, hani insanlardan duydum. Tabii benim ilk zamanlardaki beslenmem aşırı derecede şekerli şeylerdi. E, işte sütle alakalı şeyler e, yiyip içmeye çalıştım vesaire. İşte takviyelerdi falandı filandı derken onlar bayağı bir şekerli şeylerdi. Ve e, tabii ki kilom sabit kaldı çok uzun bir süre. E, bir yandan emziriyordum, bir yandan da o tarz şeyler tükettiğim için sabit kaldı. Ne verdim ne aldım kilomu. Gerçekten de emzirmek çok faydalıymış, bunu anladım. Hem bebeğe faydası var hem de bana faydası var. Çok büyük kalori yaktırıyor gerçekten. Zaten kalori yaktırdığını şurada anlayabilirsiniz. Ya ben, ben de açıkçası bu şekilde oluyor. Ben direkt emzirdiğimde, emzirdikten sonra böyle hafif bir baş dönmesi oluyor. Karnımın acıktığını hissediyorum ve aşırı derecede susuyorum. Hani e, emzirdikten sonra illaki bir, bir hani bir bardak su e, içince rahatlıyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum. Şöyle durup bir e, nefes alıyorum. Daha sonrasında da rutinime devam ediyorum. E, ben de bu şekilde oluyor. Bence çok kalori yaktırdığını düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi seksen beşten yetmiş beşe üç gün içinde indim. E, tabii önemli olan bunun devamıydı. Çünkü e, ortada bir göbek var. E, inanılmaz bir ödem var. Bunların hepsi nasıl gidecek? Büyük bir soru işareti. Ama ben hiçbir zaman işte ben doğumda bu kadar kilo aldım, işte nasıl vereceğim, ne bileyim işte yapışır mı üstüme, hiç bunların e, şeylerini düşünmedim. Hiç böyle bu şekilde e, açıkçası kendimi e, stres altına sokmadım. Doğumun başından sonuna kadar hiç böyle bir şey düşünmedim ve doğum sonrası da çok şükür böyle bir strese kendimi sokmadım. Normalde zaten benim kiloyla hep başım derttedir. E, hep böyle e, altmış beş altmış ikiye iner, yetmişe geri çıkarım. yetmiş beşe, yani yetmiş beşe tabii bir defa çıkmıştım. Bu iki oldu. Ee, yani hep bu şekildedir benim dönemlerim. Hani bir sene şişmansam bir sene zayıfım. Hep öyle oldu hayatım boyunca. Yani liseden beri.
Ee, şimdi de öyle bir dönemden geçiyorum tabii. Geçen sene e, haliyle hamile olduğum için normal olan her kadının aldığı hani ortalama değerlerde bir kilo alımım oldu. Ee, şimdi peki ne yapıyorum kilo için? Biraz da onları anlatayım size. Açıkçası e, en başta yaptığım şeyleri tüketmiyorum. E, yani işte tahin pekmezdir, tahindir, ıvır zıvır, hani böyle şekerli şeyleri şu an tüketmememin iki sebebi var. Birincisi ve en büyük, en önemli sebebi çocuğumda hem reflü var hem de e, gaz sıkıntısı var, gaz problemi var. Bu yüzden de yediğim zaten o zamanlar ilk başta yediğim çoğu besin reflüsüne e, sıkıntı yaratacak besinlermiş. E, doktora gittiğimde reflüsü olduğunu tespit ettiğinde bana bunu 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 yeme dediğinde ben onların hepsini yiyordum. Ve bir anda direkt kestim. Hani o doktora gittiğim günden itibaren tamamen hepsini kestim. Her gün tartılıyorum. Bunu <laughs> engelleyemiyorum. Böyle her sabah işte saat beş gibi falan emzirmeye uyandığımda mutlaka önce <laughs> tuvalete gidip sonra mutlaka tartılıyorum. Hani bunu ben hep yapardım zaten. Evde tartı olması ayrı bir dert, olmaması ayrı bir dert gerçekten bizde. Tartılıyorum mutlaka. Bu pek de iyi bir şey değil. Aslında haftada bir tartılsam daha iyi ama kendimi tutamıyorum. Bebeğimin reflüsünü daha önceden sizlere anlatmıştım. Ee, neler yiyip yemediğimi. Kısaca bahsetmek gerekirse işte normal yetişkin insanda reflüyü ne tetikliyorsa baharatlı şeyler, yağlı şeyler, kızartmalar, paketli gıdalar, çikolata, domates, salça, işte ne bileyim ceviz, ya bu tarz böyle reflüyü tetikleyecek şeyleri şu anda hiç tüketmiyorum. Sadece domatesi tüketiyorum. Domates salçasını. Ya normalde domates salçası tüketiyordum. Onu az az koyuyordum. Çok etkilemiyordu. Ama yavaş yavaş böyle son bir haftadır falan domatesle yemeye başladım. Birazcık sanki kusmasında artış oldu gibi ama ona bağlı mı bilmiyorum açıkçası. Onun dışında işte çikolata falan da hiç yemiyordum. Bir haftadır onu da yiyorum. Böyle yavaş yavaş e, deniyorum böyle. Acaba hangisi dokunur, hangisi dokunmaz, daha kötü olur, daha hani kötü bir şey yapmaz gibisinden. Deneyerek bakıyorum şimdi. E, yani çiğ sebze, çiğ meyve, meyveyi bile dediğim gibi son bir haftadır başladım. Böyle bir buçuk haftadır falan başladım. Bu zamana kadar hiç ağzıma meyve sürmemiştim. Çünkü zaten E, kavun karpuz gaz yapıyor. Kayısı gaz yapıyor. Kiraz gaz yapıyor. Erik gaz yapıyor. Bunlar zaten tamamen yaz meyveleri. Geriye zaten meyve kalmadı yaz meyvesi. Elma sevmem. O da gaz yapıyor zaten. Meyve yiyebileceğim hiçbir meyve kalmıyor. Hani hepsinden böyle birer tadımlık bakabiliyorum şu anda. Hani bir dilim karpuz alıyorum. İşte bir iki tane kiraz atıyorum ağzıma. İşte bir tane kayısı yiyorum falan. Bu şekilde şu anda yapıyorum. Çok fazla tüketmiyorum. Kavun hiç yemiyorum. Çünkü kavun beni mahveden bir meyve. Hani gaz, reflü, yani ne varsa benim midemi alt üst ediyor, öyle diyeyim size. Hani beni öyle yapıyorsa çocuğumu ne yapar? O yüzden hiç risk atmaya gerek yok. Ee, bir çatalın ucuyla hani eve alırsak eğer, çünkü eşim seviyor, çatalın ucuyla alırım tadını.
Bakarım e, çocuğum mahrum kalmasın, devamını da getirmem. E, neyse, reflü konusu bu şekilde. Onu da böyle e, araya sıkıştırmış oldum. Kiloya dönecek olursak. E, şu anda beslenme rutinimi size hani söyleyeyim. Sabah e, altı ile sekiz arasında mutlaka bir kase yulaf lapası yiyorum. Yulaf lapasını nasıl hazırlıyorum onu da söyleyeyim size. Hatta bir gün e, böyle bir e, yemek rutinim diye bir video çekmeyi çok isterim. İnşallah becerebilirsem. Orada da direkt yaparım, yaparak gösteririm. Bir bardak süte, bir su bardağı süte, e, üç yemek kaşığı yulaf koyuyorum. İçine de böyle bir tatlı kaşığı kadar da bal ekliyorum. Onu güzelce karıştırıp önce kısık ateşte sonra hızlı ateşte pişirip onu böyle hafif lapa haline gelince altını kapatıyorum. E, normalde blenderdan geçir, geçirince daha bir lezzetli oluyor. O zaten en favori şey oluyor. Ama e, bebişim birazcık blender sesinden korktuğu için, mikser sesinden, o yüzden onu yapmıyorum. Ben direkt yiyorum. Hani öyle sıkıntı değil. Her şekilde aynı tat oluyor zaten. Yeniyor bir şekilde. Çünkü e, ben saat beşten sonra acıkmaya başlıyorum. Gece çünkü çok sık emziriyorum. Bizimki bayağı bir kalkıyor. Saat başı iki saatte bir ortalama emmek için kalkıyor. Onu da şu aralar düzenlemeye çalışıyorum. Onu da başka bir videoda değineceğim. Evet anneciğim. Oh, yerim seni, yerim. Ee, yani mutlaka e, altı ile sekiz arası yulaf lapası yiyorum bir kase. Daha sonra saat on gibi e, tam anlamıyla işte uyanıyoruz, etrafı toparlıyorum, işte e, bebişimin bütün ihtiyaçlarını hallediyorum, pijamasını çıkartıp bakımlarını yapıp üstünü değiştiriyorum, bir, e, bir tur uyutma şeyine geçiyorum. O zaman e, kahvaltıya oturuyorum işte. Tam kahvaltıyı o zaman yapıyorum. Ama kahvaltıda da böyle işte, e, işte reçeller, çikolatalar falan o tarz böyle şekerli şeyler yemekten kaçınıyorum. Sadece tek e, yediğim şey bal oluyor şekerli olarak. Onu abanıyorum maalesef. Çünkü e, yani emzirmekle alakalı mı bilmiyorum ama canım sürekli tatlı istiyor doğumdan sonra, doğumdan itibaren. Yani hatta birinci aydan sonra bu başladı. Tam anlamıyla düzenli emzirmeye başladığımdan itibaren sürekli canım her gün tatlı istiyor. Ee, o konuya da değineceğim birazdan. O kadar çok konu var ki böyle birikmiş. Çok uzun zamandır video atamıyorum böyle. Hani içimde tutuyorum tutuyorum, sizlerle konuşmak istiyorum. Deneyimlerimi anlatmak istiyorum. Ama maalesef ki bu fındığım, bu fındığım var ya, bu fındığım. Değil mi anneciğim? Yiyeyim seni. Oh güzel kuşum benim. İşte bu yüzden birazcık zor çekebiliyoruz artık. Çekebildiğimiz süre zarfında da size karşısına atmaya çalışıyorum videolarımı. Neyse, ne diyordum? Bak unutturdun, aklımı aldın ha. Aklımı aldın ha.
<laughs> Ee, heh, kahvaltı. Kahvaltıda ne yapıyorum? Peynir mutlaka bolca yiyorum. Çok bol yiyorum. Çünkü yoğurt yemiyorum. E, süt de yeni yeni tüketmeye başladım. İki haftadır falan. Süt hiç tüketmiyordum. Yulaf, yulaf. Yulaf lapasına başladığımdan beri süt de tüketiyorum mutlaka. İçecek olarak yanında hiçbir şey içmiyorum. Kahvaltı sonrası bir bardak kumana çayı içiyorum. Emziren anne çayı. Ee, kahvaltıda peynir, e, zeytin, iki dilim ekmek yiyorum. İki, bazen üç dilim oluyor. Hani onunla çünkü bir, günde bir defa sadece bir öğünde ekmek yiyorum. Öğlen ve akşam hiç ekmek yemiyorum. Eğer eşime yumurta kırdıysam az bir şey yumurta. Çünkü onunla böyle çok emin değilim. Hani alerji yapıyor gibi yapmıyor gibi, bazen bir anda döküntüsü oluyor suratında. Ondan da çok emin olamıyorum zaten. Birazcık geçsin ya da alerji testi yaptırmak istiyorum. Küçükken yaptırınca çünkü tam anlamıyla şey olmuyormuş, e, çıkmıyormuş. Negatif çıksa bile ilerideki e, yapılan testte e, pozitif çıkabiliyormuş bazı gıdalarda e, alerjiler. O yüzden şimdilik yaptırmayı düşünmüyorum. Biraz daha bekleyeceğim. Neyse, yani kahvaltım bu şekilde oluyor. Zeytin, peynir, e, yeni yeni domates yemeye başladım. E, bol su, e, yeşillik yemiyorum. Yemediğim için yeşillik eklemiyorum. Bir de bal. E, kahvaltımı bu şekilde yapıyorum. Ekstradan bir şey yemiyorum. Zaten yulaf lapası yediğim için daha önceden çok fazla aç olmuyorum. Bunlar bana yeterli oluyor. Daha sonra saat böyle iki gibi falan e, öğle yemeği yiyorum genellikle. E, onda da işte evde ne yaptıysam o <laughs> diyeceğim. Çünkü ha, bu arada tabii ki kızartma vesaire yapmadığım için hep bütün yaptığım yemekler sağlıklı ev yemeği oluyor. Hani ondan ben demiyorum ama hani sabit bir illaki öğlen sebze akşam et yemeği gibi bir şey değil. Ee, bizde şöyle oluyor. Ee, ben anca yetişebildiğim için, çünkü hani sürekli uyanık olduğu için benim bebişim ve tek başına kalmaya da e, yapmadığı için şu anda ben yanında olduğum için sakin, hatta birazdan sıkılacak ana kucağında kaldığı için kucağına al beni diyecek. Yani şey yapıyorum, evde bir öğün yapıyorum, şey bir yemek yapıyorum. Onu da e, öğlen ve akşam yiyoruz. Ertesi güne de tekrardan taze farklı bir yemek yapıyorum. Akşamları yapıyordum normalde. Onu maalesef ki artık yapamıyorum. Çünkü saat sekizde onu ben uyuttuğumda benim de pilim bitmiş oluyor. O yüzden de ben de onunla birlikte yatağa geçiyorum. O yüzden de bu şekilde e, sabahtan yapıyorum yani. Değil mi anneciğim? Bak sinirlenmeye başladı. Hızlı hızlı nefes alıp veriyor. Birazdan ağlayacak. Öğlenlere neler yiyorum mesela? Öğlen akşam işte yemek olarak ne yapıyorum? Tavuklu patates yemeği yapıyorum. İşte kıymalı yemekler yapıyorum. Patates püresi yapıyorum. Mantar alıyorum arada. E, mantarlı güzel böyle e, sulu yemek yapıyorum. Tavuklu ya da etli, artık evde hangisi varsa. Bezelye varsa bezelye yapıyorum. E, taze fasulye yapıyorum. Domatesli pilav yapıyorum. Yani genelde böyle ev yemekleri klasik ve içine bolca sadece tek attığım şey tuz ve kimyon oluyor. Başka hiçbir baharat kullanmıyorum kesinlikle. Kimyon hem gazını alıyor bebeğin hem de e, Lezzet katıyor. Diğer baharatları kullanmıyorum. Bayağı uzun bir zamandır kullanmıyorum. Doğumdan sonra hiç kullanmadım. Gittiğim yerlerde de dikkat ediyorum. İçinde eğer baharat varsa yoğun bir şekilde yemiyorum kesinlikle. Dışarıdan zaten yemek en e, sıkıntılı olanı. Geçen e, evde yemek yapamadım. E, temizlik falan yapmıştım. Yetişemedim hepsine. Öyle olunca böyle hazır tavuk şeyleri oluyor ya, hmm, tavuk dönerler. Onlar da böyle baharatlarla harmanlanıp hazırlanıyor, paketleniyor. Onu yedim, yemez olaydım. Hem ben mahvoldum hem çocuk kus kus mahvoldu. O yüzden gerçekten dışarıdan yemek alınmaz kesinlikle. Evde sebze, hani et, tavuk, balık, balık değil. Balık yemiyorum, sevmiyorum. Ne varsa onunla bir şekilde bir şey bulup e, yapmaya çalışıyorum her gün. Mutlaka yemek yapıyorum. Çünkü sürekli açım. E, emzirdiğim için sürekli açlık hissediyorum. O yüzden de mecburum yemek yapmaya. Temizliği bir kenara bırakıp yemeği yapıyorum. Temizliği sonra yapıyorum. Yani bu şekilde e, akşam, yani öğlen ve akşam bu şekilde oluyor. Peki aralarda ne yiyorum? Çünkü onlar bana yetmiyor yemek. Yemekten kalktığımda bile açlık hissediyorum. Doymuyorum. Ne yapıyorum? Sütlü tatlı. Benim en başta yaptığım en büyük şeyim, sıkıntım, en büyük yaşadığım sıkıntı şuydu. Şerbetli tatlı tükettim. Çünkü süt tüketmiyordum. Süt hem bebeğe gaz yapıyor diye hem de reflüsüne sıkıntı yaratır diye hiçbir şekilde yaklaşık ne kadara kadar, bir aya kadar falan tüketmiyordum. Yani bir aydır tüketmeye başladım ve çok şükür <laughs> yani bir sıkıntı olmadı. Çünkü laktozsuz süt tüketiyorum. Laktozlu olanlara hala dokunuyor. Bana da dokunuyor, ona da dokunuyor. E, tatlı yapıyorum. Ne yapıyorum? Puding, sütlaç, magnolia, böyle sütlü tatlılar, tiramisu. Hani hafif, e, pratik, hemen iki dakika yapıp e, kaseye koyup soğuduğunda, soğuduğunda yiyebileceğim basit tatlılar yapıp yiyorum. E, onlar da bana yeterli oluyor. Hem zaten e, ayrıca bir şey söyleyeyim. Sütlaç inanılmaz süt yapıyor. Bunu da ekleyeyim gerçekten. Bir gün şöyle bir şey yaptım, yaşadım. Rezene çayı içtim. Daha sonrasında gün içinde iki kase sütlaç yedim ve Ee, bir de sabahta yulaf lapası yedim. Sen misin bunları yiyen? Ee, akşam üzeri böyle saat yedi gibi falandı sanırım. Ay inanılmaz, böyle ben hayatımda bu kadar hani hiç bu kadar sütüm olmamıştı yani, öyle söyleyeyim. Artık üçü kombo olduğu için mi oldu? Yoksa ne bileyim bilemedim yani. Sanırım sütlaç yaradı. Bir, bir de iki kase yemiştim gün içinde. Çok canım çekmişti. Hani gerçekten süt sağıp sağıp buzdolabına koydum. Yani arada sırada böyle artışlar oluyor bir anda ama hani o yediklerimle bağlantılı herhalde. Ama onun dışında normal geliyor. Bebeğime yetecek kadar geliyor. Hani o karnı doyuyor mu? Doyuyor o kadar. Çok fazla buzluğa süt atamıyorum açıkçası. Çünkü çok sık emiyor. Onu düzene sokabilirsem birazcık daha buzluğa süt atma olayına başlayacağım. Konudan konuya giriyorum. Kusura bakmayın ne olur. Çok fazla şey var çünkü. Çok şey yaşıyoruz. Biz anneler çok fazla hani gün içinde e, çok fazla şeylere maruz kalıyoruz. O yüzden böyle her şeyi de sizlere anlatmak istiyorum. Bu yüzden konudan konuya atlamış oluyorum. Kusuruma bakmayın.
Yemek konusuna tekrar dönecek olursak tatlıyı da bu şekilde hallediyorum, çözüm buluyorum. İşte kuru kayısıymış, kuru incirmiş, onlar yalan açıkçası söyleyeyim. Yok yani, olmuyor. Hani tatlı ihtiyacını gidermiyor. Yediğin anda o çok tatlı bal gibi, beş dakika sonra tekrar yemek istiyorum. Çünkü tatlı ihtiyacımı gidermiyor. İçinde onun şeker yokmuş gibi yani. Başka bir şey. Bir yandan da humanımı içeyim, soğudu, yapıp unuttum. Genelde yapıp unuttuğum için maalesef. Ee, beslenmem benim şu anda bu şekilde. Ee, yani kabız yapan şeyler yemiyorum genelde. Gaz yapan şeyler yemiyorum. Ve çok şekerli şeyler yemiyorum. Ee, bu sayede böyle yavaş yavaş kaça geldim biliyor musunuz? En son tartıldığımda e, yetmiş iki nokta altı yok yedi yüz. yetmiş iki kilo yedi yüz gramım şu anda. Yani yetmiş beştim. Biraz daha kilo verdim. Şu an yetmiş iki altı yüz yedi yüz civarındayım. Tabii gönül ister ki e, altmış ikiye kadar düşeyim. Benim çünkü en kendimi sevdiğim, ki o zaman da sevmezdim yalan <laughs> da, hani en e, bana oluru altmış iki benim kiloma. Ve çok istiyorum o kiloya düşmeyi gerçekten. Ve tam tamına on kilo var. Emzirirken bunu yapmak ne kadar doğru olur bilmiyorum. Çünkü hani diyet yapmak istemiyorum kesinlikle. Böyle her şeyi keseyim, her şeyden böyle e, mahrum kalayım olayını çok yapmak istemiyorum. E, sütümü etkiler diye çok korkuyorum. Etkiler etkilemez bilemem ama bunu riske atamam. Bebeğim benim için her şeyden önemli çünkü. Diyet yapmıyorum, yapmayacağım ama yediklerime çok dikkat edeceğim. Yani yine aynı şekilde yaptığım bütün her şeye dikkat edeceğim. Zaten bu sayede bir şekilde kilo gider. Emzirdiğim sürece ve e, şerbetli tatlı yemediğim, hamur işi az tükettiğim ve kızartma, yağlı, yağlı ya da paketli gıda, dışarıdan fast food yemediğim sürece zaten kilo kilo yapan bunlar, biliyorsunuz siz de. Yani bir şekilde gidecek kilo. Acelemiz yok. Tamam, önümüz yaz ama tatile gideceğimiz de yok zaten. Ee, bu sene tatil muhtemelen yalan olur. O yüzden bu şekilde artık on kiloyu ne kadar süre zarfında verirsem sizlerle bu süreci de e, paylaşmaya devam ederim. Benim doğumdan sonraki kilo serüvenim bu şekilde. E, beni büyük bir sabırla sonuna kadar dinleyenler varsa eğer çok teşekkür ediyorum. Çünkü konudan konuya girdim. Kusuruma bakmayın gerçekten. E, aşağıya yorumu bırakabilirsiniz sorularınızı, aklınızda bulunan sorular varsa, merak ettikleriniz varsa ya da Ee, sizin yaşadığınız şeyler, hani ben de merakla okuyorum çünkü yorumlarınızı, aşağıya bırakabilirsiniz. Ben de <laughs> Humanımı bitirdikten sonrasında oğluşumla biraz oynayıp bezini değiştirip geri uyutacağım. Uyku saati yaklaştı zaten. Daha sonrasında inşallah en kısa zamanda videoyu editleyip sizlerle paylaşacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.